Merhaba arkadaşlar, bugün Suluhan Çarşısı'na geldik arkadaşlar. Burası Ankara Ulus semtinde yer alıyor. Ulus Hal Pazarı'nın tam arkasında. Bakalım içinde neler var ve tarihini de öğrenelim. Ne zaman inşa edildi? Suluhan Çarşısı bin beş yüz sekiz bin beş yüz on bir arasında inşa edildi. Osmanlı döneminde handa kahve ve iplik ticareti yapılmaktaydı. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılındaki balık pazarı yangınında bu yapı tahrip oldu. bin dokuz yüz kırk yılında hanın sadece dış duvarları ayakta kaldı. bin dokuz yüz ellilere kadar harap halde varlığını sürdürerek sebze meyve satış yeri, yani küçük bir hal olarak kullanıldı. bin dokuz yüz seksen dört yılında moloz taş ve kesme taşla aslına uygun bir şekilde onarımı ve restorasyondan geçerek günümüzdeki halini aldı. Hadi bakalım şimdi de neler satılıyor Suluhan Çarşısı'nda. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kına için, düğün, nişan için istediğiniz malzemeler burada bulunuyor. Yapay çiçek, gelin tacı, gelin gülü, her şey burada vardır arkadaşlar. Şu boncuklara bakın, ne güzel.
Şu hanın güzelliğine bakın arkadaşlar. Bayılırım böyle tarihi yerlere. Ay şunlara bakın ne güzel arkadaşlar. Yılbaşı çorabı. Çok güzel güller var burada. Çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız ya? Bayıldım. Şunlara bakın arkadaşlar. Söz yüzüğü kesmek için. Harika. Kimin yakında sözü varsa gelsin buradan alsın arkadaşlar. Şimdi de alt kata iniyoruz arkadaşlar. Bu katta da yapay e, gül çeşidi çok var arkadaşlar ve çok güzeller. Ay şu güzelliğe bakın arkadaşlar ya, ne kadar güzel bir manzara. Çok güzel, harika. Alt katın avlusunda mescit var, kadın mescidi. Şu merdivenlerden çıkıyorsun, mescide giriyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.